Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ev turu videosu çıktı. Odamızdan başlayalım. Arkadaşlar burası bizim odamız. Hem de balkonumuz var. Burası da arkadaşlar koridor. Banyo hemen. Burası havuz yerimiz. Çocuklar burada havuz yüzüyorlar. Evet arkadaşlar, bize bakın. İkinci katı gösterirken çocukların odası. Neden mi üçüncü kattan başladık? Öyle kolay oluyor çekim olarak. Çünkü birkaç tane bir tane çekmiştik ama olmamıştı sanki. Evet, olmamıştı. Söylüyorum çünkü annem cips yemişti ve sizin canınızı çekmesin diye. Hmm, yani çekebilirdim. O yüzden Selim o videoyu göndermek istemedim hemen YouTube'a. Öteki burası da Orçun'un odası. Evet, Orçun'un odası. Orçun burada arkadaşlar, babası görebilir en çok. Burası Duru'nun odası. Hemen şöyle gösteriyoruz. Allah, arkadaşlar elim tutmuyor, bir dakika hemen. Şöyle, evet. Bu da Duru'nun odası. Evet arkadaşlar, burası benim odam. Şurası da arkadaşlar benim. Hemen şöyle göstereyim bakalım. Burası da duş aldıkları yer. Hemen şurası, evet arkadaşlar. Duş aldıkları. Bu da banyo.
Hadi inşallah. Hangi bölüm?
Burası da hmm, <laughs> oyun odası. Arkadaşlar öyle.
Hı, tamam ne ama?
Şöyle. Şu
Bayrampaşa.
de birinci katı göstereceğiz ve sonra da videomuz bitiyor.
İyi güzel.
Sıfır.
Evet, kesin de iyi.
Bak bizim villamız birin sıfır, üçüncü kat sıfırıncı.
Yani. İyi de hayatım kaç para vuracağını zannediyor. Zamanla olacak yani her şey. Tecrübesi yok, bir şey yok.
Kesinlikle arkadaşlar.
yirmi dört yaşında.
Uzun yaş var ama arkadaşlar.
Otur mühendisler var şurada otur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da bisiklet yeri. Bisiklet yeri, çocuklar burada bisiklet sürüyorlar. Burası da mutfak, gördüğünüz gibi. Oturmam yani yeme alanı, balkon, içer. Yine balkon <laughs> arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi sıfırıncı kata geçeceğiz ve sonra videomuz bitecek.
Hı hı. Hı hı. İyi güzel. Bak. Vallahi sakın bahsetme ya. Evde durmak da bana zarar. Kendi masrafını çıkartmam lazım.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hı hı. Evet arkadaşlar, burası da
Üniversitede part-time
spor yeri ve çocuklar burada tırmanıyorlar.
Orçun halleder.
Çok seviyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, hepinize bir açık yorum yazmayı unutmayın.
Ne gibi?
Hoşçakalın.